Evet arkadaşlar, videomun yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Oynamadan önce kupondan mega kutularımızı açacağız. 3 tane mega kutu, 4 tane büyük kutu var değil mi kanka?
Evet.
O zaman başlayalım. Bir mega kutuyu ben, bir mega kutuyu Efe, bir mega kutuyu da İbrahim açsın. O zaman ilk ben açıyorum.
Aradakileri de açacağız.
Aynen, büyük kutuları da 2 yazdı, hiçbir şey çıkmadı ya.
Kime?
Oo, 3 yazdığında mı çıkacak yani?
Aynen. Şu an
O zaman bundan 3 yazarsa çıkacak. Aç İbrahim.
sıra büyük kutuyu da İbrahim açsın. İbrahim açıyor. Evet. Çıkmıyor abi.
2 yazdı.
Yine çıkmadı. Sıra yeniden mega kutu İbrahim'de.
Açtım. İnşallah bir şey çıkar.
3 yazında çıkıyor. 2 yazdı.
Aa gelmedi. Aa geldi.
Çıktı dur. Aa, Mr. P çıktı.
Oo, Mr. P.
Hiç sevinmedim aslında.
Gerçekten bence güzel.
Güzel karakter.
Daha iyi kupa kasarsın.
Aynen, Mr. P çıktı. Oh be. Sonunda karakter çıktı. Bunu da Efe açıyor büyük kutuyu.
Bence bu video güzel olacak ya.
Vay be, Mr. P çıktı. İyi. Bayağı iyi. Şimdi bu mega kutuyu da Efe açıyor. Ve bir şey çıkmadı.
Allah.
Bu büyük kutuyu da ben açıyorum artık. Aynen açıyorum. Çıkmadı.
Bir yazdı. Bence güzeldi. Şanslı bir.
Of, çok iyi.
Kutu açılı mıydı?
Bence bugün 18.000 olacaksın. Mr. P çıktı ya, onunla 500 kupa kasarsan olacaksın.
Dur. Kanka kabul ettim. Ben şu an kaç level oldu?
Mr.
Aynen. Şu an onu basıyorum.
3, 4, 5. Bence güzel.
Vay. 5 level yaptım direkt. Ben o zaman Nani ile mi oynayayım? P ile mi oynayayım? Mr. Şu Crow bayağı iyi olmuş bence de, değil mi? Şu Crow'un şekle bak.
Bence de güzel olmuş.
Beyaz Crow şeyi kostüm değiştirdi.
Sen kimi seçeceksin? Bence P oyna ya.
Tamam.
Zaten daha yeni geldi.
Çok iyi oynuyorum.
Ben şimdi Cin seçsem olmaz.
Abi direkt 5 level'e bastık. Çok iyi. Bu videoya 7 like gelirse sevinirim. Girilmeyecek herhalde var ya.
Bence o soru işaretlerinin maçta gelmesi çok kötü oldu. Az önce sıkmaya çalışıyordum. O soru işaretlerine basıp durmuşum yanlışlıkla. Sıkamadım adamı.
Aynen, açılmamasının sebebi ne zaman güncelleme gelse böyle oluyor kanka.
Evet ya, bende de sinirli.
Videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet gençler, geri döndüm, bir sıkıntı oldu, giremedik oyuna.
Ha, bu sefer girildi. Çok iyi. Tamam, bu sefer oynayabileceğiz.
Evet. Bu arada harita güzel mi?
Ben karaktere alışmam lazım.
Onu alalım.
İnternet sıkıntısı.
O çok kötü.
Bu ne? Karakter gitmiyor neredeyse.
Karakter evet gitmiyor. Yani
Bende de girmedi.
şu an Efe'ninki güzel gidiyor.
Oo. Oo.
Abi bu ne? Beni baştan giriyor.
Yok. Baştan mı giriyor, nasıl ya?
Benimki çok güzel gidiyor şu an. Oo, buradaki çitler çok güzelmiş. İçinden geçebiliyoruz mu?
Onda çok fazla yoğunluk var ya.
İçinden geçebiliyoruz mu acaba?
Aynen. Aha, benimki de baştan giriyor.
Bak. Benimki güzel şu an.
Çok fazla yoğunluk olduğu için. Efe'nin internet sorunu yok.
Bu ne ya? Kesinlikle bu videoyu oynamadan bitireceğiz videoyu.
Arkadaşlar.
Herhalde biz oynayamayacağız. Aha, girdi oyuna.
Yine aynı mı? Benimki girmedi.
Bu ne ya?
Girdi şu an.
Burada birileri var. Bunlar görünmez. Görünmez mi bunlar?
Crow'un hançerleri çok değişmiş.
Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Öldük herhalde. Videoyu durdurup hemen yeniden geliyorum. Oyun şu an çok pis kasıyor.
Şunun düzelmesini bekleyelim de.
Aynen.
Yine düzelme.
Bitirelim videoyu.
Dur dur.
Arkadaşlar geri döndüm. Şu an biz oyuna giremediğimiz için ben bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz.